Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere biraz e, bayağıdır olmadığım için neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bir de neden olmadığımı bahsedeyim. Öncelikle bizim evde boya badana var. Ondan önce de hastaydım. Boya badana dediğimde hani böyle bildiğiniz böyle eşyaları falan hareket ettirdiğimiz için kitapların falan böyle üst üste diziliydi. Yani kitabın bir kitabı bir yerden çıkartmak falan çok zor oluyordu. Genelde zaten okula gidiyorum. Okuldan sonra dershane gittiğim için genelde dışarıda ders çalışmış oluyorum. Neler yaptığımdan bahsedeceğim. Yani çok böyle son hafta açık konuşayım fazla aktif olamadım ama bayağı abanmaya çalışıyorum. Yani dershane eline kadar abanabilirsem. Dershanede bütün T Y T konularını bizde baştan alıyorlar. Oradan ilerliyoruz. Bir tek T Y T fizikle A Y T, T Y T karışık gidiyoruz. Hani birbiriyle bağlantılı olan konular oluyor biliyorsunuz. O konuları birlikte götürüyoruz. Onun dışında ben kendi adıma T Y T kimyaya abanıyorum. T Y T fiziği zaten hem dershanede görüyorum. E, birazında zaten ilerlemiştim kendim. E, T Y T kimyada daha ileride olduğum için T Y T kimyayı tamamen aradan çıkartmaya karar verdim. T Y T kimyada şu an karışımlardayım. Son bir, iki, üç, üç ünitem kaldı. Hatta şunu belki de hani bakmam. Yani en son bakarım. Birkaç hafta sonra bakalım belki de. Yani iki ünitem kaldı olarak düşünebiliriz. Bu hafta içinde bu iki üniteyi bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten sizde nasıl oluyor bilmiyorum ama bende ne kadar uzarsa o kadar böyle kötü hissetmeye başlıyorum. Sanki böyle fen konularının hiçbir yere gidememiş gibi hissediyorum. O yüzden T Y T kimyayı aradan çıkarttıktan sonra T Y T fende ilerlemeyi düşünüyorum. Onun dışında ben deneme deposunu günlük olarak kullanmaya başladım. Normalde, normalde de günlük olarak çözüyordum ama bir böyle kaçlara geldikten sonra, on beş on altıya geldikten sonra günlük çözmeyi bırakmıştım. Ama şimdi geri döndüm günlük çözmeye. Çünkü e, dershaneden geldikten sonra T Y T branş denemesi olarak matematiğini atmak o kadar zor oluyor ki yani oturup böyle bir saat boyunca, bir buçuk saat boyunca kalkmadan çözmek çok zorlayıcı. En fazla hafta sonu yapabilirim onu da. Hafta sonu da yapacağım için de hafta içinde böyle boş geçmesini istemiyorum. Tabii problemler götürüyorum yanında ama o da niye bozuldu? Heh. Şöyle ben nereye götürdü, nereye gösterdim en son hatırlamıyorum. İlk on denemeyi ben asla analiz etmemiştim. Oradan böyle soruları kestim. Yapıp yapamadığıma baktım. Yaptıklarımı attım falan. Ondan sonra son taraflardan böyle hiç analiz etmediğim sorular vardı. Şuna bakın. <laughs> Onları yaptım. Yani bir soru falan alıyorum ki genelde deneme başı. Bir ya da iki soru alıyorum. Bazı denemeler böyle dikkat hatam çok olduğu için kendimi uyarmak adına şunu bir daha yapma diye yapıyorum. Geçen dün de bunu çözdüm. Bugün de çalışmam olacak ama video çok geçe kalır öyle bir şeyde. Yani on ikide de atmak istemedim. O yüzden bugün de şu test, şu denemeyi çözeceğim. Ondan sonracığıma şu şekilde iki tane kaynak buldum. Tamamen elime geçti yani, almadım ben bunları satın ama hani kırklı T Y T kimya denemesi ve kolay yani kafa denginin. O yüzden düşündüğüm şey e, günlük bir beş tane çözerek ya da beş tane çok olabilir hani böyle bir. Yok, beş tane aslında çok olmaz. Yani beş tane çözebilirim. otuz beş soru gayet yani hızlıca halledilebilecek bir şey okulda. Ya da sağda solda bir yerde. İşte dershanede ders başlamasını beklerken falan. Biraz okul çıkışından sonra eğer direkt dershaneye geçersem böyle kırk dakika kırk beş dakikalık bir boş vaktim oluyor. Onlar için iki tane şu elime kaynak geçti. Bunları da yani tamamen şans eseri elime geçtiği için kullanırım diye düşünüyorum.
Problemlerde ilerlemeye çalışıyorum. Problemlerde normalde hareket problem, problemlerindeydim ama çözerken bayağı sıkıntı yaşıyorum. Yani böyle bıkkınlık geliyor ve hiç sevmiyorum hareket problemlerini. Ha, işçi problemi falan daha okeyim. Anladınız mı? Hani işçi problemi verin önüme çözerim ama hareket problemi çözerken böyle sanki beynim emiliyormuş gibi hissediyorum. O yüzden hareket problemlerini hafta sonuna bıraktım çünkü yapamıyorum, anladınız mı? Hani bir soruya böyle beş on dakika baktığımı hatırlıyorum. Gerçekten dershaneden gelince ders çalışmak çok zor. Bunu da yani görmüş oldum. Normalde hafta sonu bitiririm yani. Yani bir gün verseniz ben bir günde çözerdim şurayı ama maalesef halim kalmadı. Ben de o zaman dedim kolaya kaçayım ve grafik problemlerini aradan çıkartayım dedim. Şurası kalmış. Bir iki soru var buradan. Sonra direkt bunları çözeceğim bugün de. Yani iki test de buradan atmayı düşünüyorum. Bir de e, T Y T kimyam benim nerede şu an? Bilgi sarmalının T Y T kimyası var elimde. Bir saniye getiriyorum. Şu şekilde T Y T kimyasında ben e, neredeyim biliyor musunuz? Ay çok gitti, dur. Hop. Karışımlara geçmedim. Şöyle karışımlardan önce bir, iki, üç, aynen bir de ÖSYM tipi dört testim var. Ee, genelde şöyle karma testleri geçiyorum şu şekilde. Çünkü ben bu kitabı bitirdikten sonra bir daha bir turlayacağım. O turlamada da karma testleri kullanırım diye düşünüyorum. Ya da böyle bir denemede hatam çıkarsa direkt karma testi yapayım. Yani elimde şu an başka T Y T kimya kaynağı yok ve hemen bunu da bitirmek istiyorum. Yani bayağı ilerledim zaten. Onun dışında şunları göstermek istiyorum. Şöyle üçgen fas üçgen fasikülü, aynen. Üçgen fasikülü var elimde. Yani bu dershanenin verdiği kaynak. Bunları götürüyorum. Bir de geometri soru bankasından daha yeni başladım tabii buna. Normalde ben bunda bilgi sarmalı çözecektim ama bilgi sarmalı bana e, abimden değil ablamdan. Ablamdan kaldığı için ablam da onun böyle ilk başlarını çok çözmüş. Oralarda boş sorular yok. O yüzden bunun ilk başlarını çözüyorum. Zaten başka bir kaynaktan da çözdüm. Geometrinin ilacından da çözmüştüm. Ama buradan da şöyle ilerleteceğim burayı. Yani ortalama bir nereye gelirim biliyor musunuz? Ay dur, analitik burası. Hmm, ikizkenar şuraya kadar, yani üçüncü bölüme kadar çözerim. Ondan sonracıma e, çünkü iki ya iki üç günde bir falan video atabilirim. Ondan sonracıma bunu götüreceğim. Bunu bitirmeyi düşünüyorum. E, bu ay içinde hani logaritma dizileri. Ya dizileri belki bitiremem, hani o kadar yani o kadarını halledemem ama logaritmayı aradan çıkartmayı düşünüyorum acilen. Çünkü ben yazın e, kursta aynı şekilde logaritma ve dizileri de gördüm. Bu şekilde e, benim yaptıklarım bunlardı. yüzde doksan ihtimalle videolar böyle iki üç günde bir gelir. Yani çok sık atamıyorum. Çok da yorgun oluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çalışmanız işe yarar. Başarılar diliyorum. Görüşürüz.